Oysa aşk o ilk gördüğümüzde ne giydiği değil miydi? Alıştığımız gün kaybediyoruz. Herkesin bir hikayesi vardır. Kimi kağıda kazır hikayesini, kimi etine. Kağıt yanınca, et gömülünce biter hikaye.
Bu kez susmayı denedim, yalnızlığımla konuştum saatlerce. Dört duvar oldu mezar, yalnız bedenime bir kürek yalnızlıkta sen at. Gitmeyi denedim, gitmeyi denedim bu sefer. Tersine giden yüreğimle savaştım. Sordular seni bana, mutlu dedim sadece. Sustular. Susan yüreğime bir suskunlukta sen kat. Sevmeyi denedim bu kez, en acıyan yerimden vurdular. Sen sararsın zannettim. Bu kez de sevgi yerine yarama tuz bastılar. Yanmayı denemedim keza yandım. Külüme esen rüzgar olursun sandım. Anka kuşu gibi doğarım sandım ama ben büyük yanılmışım. Koşmayı denedim sana, defalarca tökezlettin beni. Kalktım ayağa kanaya kanaya, yine de yılmadın bu zalim dikenli hayatta. Şimdi sen ne dersen denersen dene, hiçbir çaban ettiğin fedan, uğrunda ölürüm dediğin yalan, ben yokum artık. Otur da sen derdine yan. Mutlu kal ki mutsuzluğunda benim olsun hatrında kalan. Yan sen, yan, yan sen, yan.